Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar, Bitcoin tarafında 28K'ya doğru bir hareket görüldü. Tabii bunun temel sebebi ise bütçe noktasında ABD'nin anlaşmış olması, hükümetin kapanmış olmaması. Buradaki belirsizlik ortadan kalktı. Arz tarafına baktığımızda ise son iki gündür bir artış göze çarpıyor. Lakin son bir haftaya baktığımızda yoğunluk olarak azaltımlar biraz daha fazla diyebiliriz. Talep tarafına baktığımızda 50 seviyesindeyiz. Opsiyon dağılımına baktığımızda kolların baskın hale geldiğini görüyoruz. Lakin 22.000'li seviyelere yazılmış kolların olması ise birazcık tabii ister istemez soru işaretlerini artırıyor. Bugün özelinde baktığımızda 26.750-28 bölgesinde bir yoğunluk göze çarpıyor. Yarın için bakacak olursak 27.500 bölgesinde bir yoğunlaşma, 27-28 bölgesinde bir yoğunlaşma söz konusu. Şimdi arkadaşlar, ADA için 6.40 destek, 7.50 seviyesi direnç. Alice için 17.5 destek, 23.20 seviyesi direnci. APE için 33.5 destek, 39.2 seviyesi direnç. Arpa için 1.20 destek, 1.60 seviyesi direnç. Atom için 195 destek, 215 seviyesi direnci. AVAX için 262 destek, 295 seviyesi direnç. AXS için 122 destek, 139 seviyesi direnç. BEL için 17.40 destek, 18.90 seviyesi direnci. Bitcoin için 745.000 destek, 788.000 seviyesi direnç. Son olarak CHZ arkadaşlar 1.67 destek, 1.80 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.